Artık eyleriz, şanlı dostlar geliyor. Romalara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuşuz uğruna biz bu coşkun suları. Ruhumuza dalgasız ölçüler dar geliyor. Biz geliyor. Biz gençliğimiz, göğsümüz şeref dolu.
Öyle. <laughs> Bakmayın güldüğüme. Önümüzdeki 6 ay hep birlikte gülüyor olacağız mı yoksa? <laughs> Kaptanı Derya Hakan Akkuş'a buradan selam gönderiyorum. Hakan Akkuş komutanıma buradan selam gönderiyorum. Zeliha ve Hüseyin çiftine selamlar. Bir ay iki ay olmuştu, bunlara selam söyleyecektim. Zeliha ve Hüseyin çiftine şimdi aklıma geldi. Ve gelelim önümüzdeki 6 yıl bizleri neler bekliyor? Nasıl bir fırtınalarla mücadele edeceğiz? Nasıl bir kara bulutların esiri olacağız? Nasıl bir tünellerin içerisine gireceğiz? Ben de bilmiyorum. Ama şöyle söyleyebilirim. Kısaca özet geçecek olursak, Haziran ayında, yani bu aylarda Satürn Kova burcunda retro 24 Ekim'e kadar. Plüto Oğlak burcunda 10 Ekim'e kadar retro. Temmuz ayında bu iki retroya iki retro daha etkileniyor. Neptün Balık burcunda retroya giriyor. Şiron Koç burcunda retroya giriyor. Ağustos ayında <laughs> bitmiyor. <coughs> Ağustos ayında retrolara devam ediyoruz. İnanılmaz bir 6 ay geçireceğiz. Ağustos ayında Jüpiter Koç burcunda retroya geçiyor. Satürn Kova burcunda zaten retro. Neptün Balık burcunda retro. Plüto Oğlak burcunda retro. Şiron Koç burcunda retro. Ve geldik bir sonbaharla beraber bir kara bir 2 ay geçireceğiz. Artarak retrolar devam ediyordu. Barbaros Bey, Merkür retrosu var. Al sana retro. Eylül ayında Merkür Terazi burcunda retro. Aynı zamanda Başak burcunda. Jüpiter, yani Eylül ayında Merkür Terazi burcunda retroya başlıyor. Başak burcunda devam ediyor.
Jüpiter Koç burcunda retro, Satürn Kova burcunda, Uranüs Boğa burcunda bu ay Eylül ayında artık Uranüs de katılıyor. Ben siz olmaz diyor Uranüs, deli gezegen. Hemen diyor ben siz olmaz. O da retroya katılıyor Eylül ayında. Boğa burcunda retroya geçiyor. Neptün Balık burcunda retro, Plüto Oğlak burcunda retroya devam ediyor. Şiron Koç burcunda retro. Ekim ayında Merkür Başak burcunda retro, Jüpiter Koç burcunda retro, Satürn Kova burcunda retro, Uranüs Boğa burcunda retro, Neptün Balık burcunda retro, Plüto Oğlak burcunda retro, Şiron Koç burcunda retro. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gezegen. Eylül ve Ekim ayında 7 gezegen retro. Bir tek Venüs retrosu yok. O kafasına göre ters bir gezegen ya Venüs. Herkesin döndüğünün yörüngesinin tersine dönen bir gezegen Venüs. Eylül, Ekim. Düşünsene. Haziran ayında 2 tane, Temmuz ayında 3 retro, 4 retro. Ağustos ayında 1, 2, 3, 4, 5 retro. Eylül ve Ekim ayında 7 retro. Kasım ayında Mars İkizler Burcu'na geçiyor. Vah be ikizler. Jüpiter Balık Burcu'nda retro, Neptün Balık'ta retro, Şiron Koç burcunda retro, Uranüs Boğa burcunda retro. Aralık ayında azalıyor artık. Mars İkizler burcunda, Uranüs Boğa burcunda, Şiron Koç burcunda. Barbaros Bey ne olacak ya? Korkuyordunuz ya. Bir Merkür retrosu oldu. <laughs> Barbaros Bey Merkür retrosu oldu. Oo. <laughs> Barbaros Bey Dolunay var. Dolunay şu burçta retro. Ya bak bunlar ne olacak şimdi? Sonra 2023'ün son ilk ay 6 ayında yine normale dönüyor. İşin ilginç tarafı 2022'deki bu kadar bütün gezegenlerin retroda olması 2023'ün önümüzdeki yılın son 6 ayında da aynı şekilde olacak. Düşünsenize. Bizi neler bekliyor? Dünyayı neler bekliyor? Ekonomik krizler zaten var. Savaşlar mı bekliyor? Depremler mi olacak? Okyanuslar mı üzerimize dolacak? Antarktika'daki, kutuplardaki küresel ısınma daha da mı artacak? Ne olacak? Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler olacak. Bak bu kadar retro iyi bir şey değil yani. Sadece burç olarak anlatacağım biraz ama ben dünya çapında küresel anlamda büyük krizler, felaketler, doğrusunu söylemek gerekirse bekliyorum. İlk defa böyle bir şey söylüyorum. İlk defa genellikle bu dünya işlerine, siyasi konulara, ülke işlerine pek girmem. İlk defa ama biraz bu anlamda dünya anlamında, küresel anlamda bir felaketler, Krizler, önemli krizler, savaşlar ilk defa bekliyorum. İnşallah her şeyin hepimiz için, ülkemiz için hayırlısı olsun. Savaş kesinlikle biz istemiyoruz ama kendimizi de savunuruz. O ayrı bir konu. Dünyada sulh, yurtta sulh, dünyada sulh. Yurtta barış, dünyada barış. Atatürk'ümüzün de dediği gibi yurtta barış, biz barış içerisinde yaşayalım. Dünyada da barış olsun. Ama bir gün <laughs> savaşmak gerekirse kendimizi de savunuruz. O ayrı bir konu. Orada üstümüze tanımayız. Bak. Orada herkes kendi tarihlerinin geçmişine baksın. İnsanı sinir etmesinler. Yunanistan, Amerika, Rusya, İran, Irak, kendinize gelin. Suudi Arabistan, kendine gel. <laughs> Gerekli uyarılarımı da ben yaptım. Yani bak. Ona göre. Koç burçlarını neler bekliyor? Boğa, ikizler, yengeç, aslan, başak, terazi, akrep, yay, oğlak, kova, balık. Bu retrolar bizi nasıl yaralayacak? Ah, ah. <laughs> Hepimizi bir şekilde yaralayacak. Koç burçlarının arkadaşlık ve dostluk ilişkileri mesleki olarak bu yıl, bu son 6 ay kavga edecekler. Büyük kavgalar var. Büyük tartışmalar var. Şiron da Koç burcuna geliyor. Allah'tan Jüpiter Koç burcunda da oradan biraz kurtaracaksınız belki ama Şiron Koç burcunda retrosu var. Merkür 7. evinizden geçerken evlilikten, yani kavga, gürültü, sinir, bir sinir harpleri, iş hayatı, meslek hayatı derken içinde bulunmuş olduğunuz dikenli tellerin içerisinde bir de evlilik sorunu eklenir size. Ondan sonra bir de Uranüs Boğa burcundayken de sizin de ikinci evinizden geçerken bir de deli deli maddi hatalar yaparsınız. Ve bu iş sizin için bu anlamda bu yıl sizin için kötü geçebilir. Dikkatli olun. Boğa burcu. Boğa burçları da yine meslek anlamında bir geri gidiş, <clears throat> bir sıkılma, bir sorunla karşı karşıya kalabilirler. Özellikle yurt dışı işler yapanlar, yurt dışıyla bağlantısı olanlar sıkıntıları olacak. Ve yıl sonuna doğru, yani Eylül-Ekim gibi siz de maddi anlamda, meslek anlamında deli deli şeyler yapıp başınızı belaya sokabilirsiniz. Maddi anlamda zarara uğrayabilirsiniz. Bu anlamda gerçekten çok çok dikkatli olun.
Yıl sonuna doğru da para konusunda, maddi konusunda bu meslek hayatındaki geri gidiş, zorlanış sizi kötü bir maddi olarak zarara uğratacak bir şekilde ciddi manada bir yere götürebilir. Dikkatli olunuz. <clears throat> İkizler Burcu. İkizler Burcu'nun için biraz daha biraz şöyle. İkizler Burcu'nun sürmekte olan hayatı içerisinde gelişmekte olan bazı sorunlar belaya dönüşebilir. Belalı işlere girmesinler, gayrimeşru işlere girmesinler, kaçak kuçak işlere girmesinler, mahkeme işlerine girmesinler, kavga etmesinler. Bu onları gerçekten çok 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 zor durumlara düşürebilir. En sevdiği arkadaşı ve dostuyla gerçekten çok acı bir olay yaşayabilir. Ve yıl sonuna doğru da Mars Koç burcuna geçeceği için oralarda birazcık yıl sonuna doğru sürecin onların için kötü sonuçlanması durumuyla karşı karşıya kalabilirler. İkizler Burcu kavgadan, gürültüden kesinlikle uzak dursun. Gökyüzündeki enerji hepimiz için kötü. Hepimiz olumsuz yönde etkileyecektir. Bu anlamda sakin olup fevri olmamakta büyük bir fayda vardır. İkizler Burcu. Yengeç Burcu da aynı şekilde tam da belanın içindeler. Bela evlilik konusu, evlilik ve bela işleri iç içe geçmiş durumda. Dolayısıyla yengeçlerin evlilikle ilgili mahkemeye gitme konumları, boşanma durumlarıyla karşı karşıya kalabilirler. Meslekle ilgili çok ciddi acı bir olay yaşayabilirler ve arkasından arkadaşlık, dostluk, yeni çevrelere, yeni bir çevreye girmek zorunda kalabilir. Bu anlamda en çok dikkat etmesi gereken konu iş hayatında yengeçler iş hayatında, meslek hayatlarında bir hata yapmasınlar. Evlilik konusunda ve özellikle evlilik konusunda kesinlikle sakin olmalılar, sabırlı olmalılar. Bir anda kendilerini mahkemede bulabilirler. Aslan burçları direkt evlilik, yani direkt evlilikle ilgili ve sağlıkla ilgili konular, evlilikle ilgili konular sağlığına yansıyabilir. Bu anlamda biraz zor bir 6 ay geçirebilirler. Önümüzdeki aylarda aslan burçlarının en çok dikkat etmesi gereken konu sağlık ve aynı zamanda evlilik. Bu konularda büyük bir sınav verecekler. Buradan <clears throat> dikkatli olsunlar. Özellikle yabancı insanlarla, tanımadıkları insanlarla ilgili bir sorun yaşayabilirler. Tanımadıkları, bilmedikleri insanlara bu 6 ay içerisinde kesinlikle güvenmesinler.
Başak burçlarının ise <clears throat> sağlık ve aşk konusunda bir başlangıçları var. Olumsuz bir başlangıçları var. Özellikle başta sağlık olmak üzere aşk konularında Başak burçları dikkat etsinler. Aşk konularında bir sorunları olabilir. Bu aşk konularının veya sağlıkla ilgili, özellikle aşkla ilgili konularının kesinlikle mahkemeye, yani kötü bir olaya dönüşmesi olayı, bir belaya dönüşmesi durumu söz konusu olacaktır. Başak burçlarının bu 6 ay içerisinde yaşamış olacakları veya yaşamış oldukları aşkla ilgili bence çok dikkatli olsunlar. Buradan yıl sonuna <clears throat> doğru maddi anlamda zarara uğrayabilirler. Terazi burçları ise özellikle aşk konuları ve aile konularında çok dikkatli olsunlar. Aile konularının buradan çıkar, bu aile konuları, aşk konuları derken özellikle de evlilikle ilgili konularda, evlilik konusunda acı bir olay, tecrübe yaşayabilirler. Evlilik konularında acı bir şey yaşamamaları için dikkatli olsunlar. Allah'tan Şiron ve Jüpiter aynı yerde ki birazcık şansları var tüm burçların. Merkür de yıl sonuna doğru onların birinci evine geleceği için dikkatli olsunlar. Özellikle aşk, evlilik meseleleri, aile meseleleri derken Merkür birinci ev, Merkür terazi burcuna gelirken, Uranüs de 8. evlerinden geçerken çok saçma sapan bir şekilde kendilerini mahkemede bulabilirler. Dikkatli olsunlar. Aslan burçları ise onlar aile konusu ve kardeşleriyle ilgili konulara dikkatli olsunlar. Aile ve kardeşlik konularında dikkatli olsunlar. Sağlıklarına çok dikkat etsinler. Yıl sonuna doğru da bir bakmışsın evlilikle ilgili saçma sapan bir sorunla karşı karşıya kalabilirler. Yıl sonuna doğru Ekim, Kasım, akreplerden bahsediyorum. Aslanları söylemiştik. Aslanlardan bahsediyorum. Akreplerden bahsediyorum. Akrepler aile konusu, kardeşleriyle ilgili konular, sağlık konusu. Yıl sonuna doğru da Mars 8. evlerinden geçecekleri için bütün bu olayların, bu gökyüzündeki olumsuz enerjilerin birikmesiyle beraber gerçekten akrepler kendilerini çok kötü bir, yani gerçekten yıl sonuna göre en kötü durumlar bir tanesiyle karşılaşacak olan burçlardan bir tanesi akrep olabilir. Zaten şanslı bir dönemdeler. Dikkatli olsunlar. Bütün bu şanslarını berbat etmesinler. Yaylar kardeşleriyle ilgili konularda ve kendi kazanmış oldukları paralarla ilgili bir dikkatli olsunlar. Bir imtihana gireceklerdir. Sağlıklarına, aşkla ilgili konulara dikkat etsinler. Yıl sonuna doğru da evli olanlar için veya ortak olanlar için çok saçma sapan bir kavga, bir gürültü olabilir. Tabii her şey doğum haritasıyla ilgilidir. Doğum haritasının bütününü görmek lazımdır. Ama ya evli olan yaylar Yıl sonuna doğru evlilikle ilgili çok ciddi kavgalar yapabilirler. Oğlaklar şu anda en şanssız burç zaten. Özellikle bu son 6 ay inanılmaz bir maddi sıkıntı içerisinde girecekler. Hayatlarının en büyük maddi sıkıntısını görecekler. Çok büyük bir şanssızlık içerisinde olacaklar. Aile konularına, aile işlerinde bunlar yansıyacaktır. Aile konusunda çok büyük acı çekebilirler. Yıl sonuna doğru da sağlıklarında bütün bu girdap içerisinde, bütün bu dikenli teller içerisinde, zorluk içerisinde sağlıklarıyla ilgili bir sorun, yıl sonuna doğru sorun yaşayabilirler. Oğlaklarda olduğu gibi özellikle kova burçlarının önünde 4 sene çok acı bir yıl, çok acı bir dönem var. Şu anda en sorunlu burç kova burcu. Her yönden ve şu anda pimi çekilmiş bomba gibiler kovalar. Her an her şey, her an her şey olabilir. Özellikle bu 6 ay içerisinde en büyük sorunu Oğlak, başta bu Oğlak ama Oğlakların da biraz sabırlı olduğunu düşünürsek en büyük sorunu kova burçların, yani kova burçların için çok zor bir döneme giriyoruz. Kovalar inanılmaz şekilde gerçekten yani hayatlarının en büyük sabırını göstermek zorundalar. Kardeşleriyle ilgili, aile ilişkileri, yakın çevresiyle ilgili inanılmaz bir yalnızlık içerisinde olacaklardır. Yıl sonuna doğru da gerçekten artık tamamen siliniyorlar. Artık siliniyorlar, artık görünmez olacaklar. 4-5 sene kova burçlarını kimse görmeyecek. Balık burçları da şu anda arkadaşlık ortamları içerisinde arkadaşlarıyla ilgili sorunlar yaşayabilirler. Buna dikkat etsinler. Parayla ilgili çok acı konular, tecrübeler yaşayabilirler. Çok acı bir tecrübe yaşayabilirler. Çok dikkat etsinler. Jüpiter de var onların yanında ama şans, bir taraftan da şansları da devam ediyor. Ama para konusunda dikkatli olsunlar. Yıl sonuna doğru da ailesiyle ilgili konularda çok dikkatli olsunlar. Ailesiyle ilgili konularda kendilerini bir tartışma, bir çatışma, huzursuzluk içerisinde bulabilirler. Bunlar genel yorumum benim arkadaşlar. Gerçekten bu kadar saydım. Bir sürü enerjilerin çekilmesi var, dönüşmesi var. Bu kadar gezegenin, bu kadar hepsinin bir anda retroya geçmiş olması bence kesinlikle normal değil. Birçok konular var. Yani bu gezegenlerin her birinin burç olarak bizim bir evimizde retrosu söz konusu.
O açıdan doğum haritasının bütünü görmek lazım. Herkes için bir olmaz. Bunları yükselen burcunuza göre değerlendirin. Şimdi Koç burcunu anlattım. Bir de Başak burcunu dinle. Yükselenin Başaksa. Yengeç burcunu anlattım. Yükselenin terazi ise teraziyi de dinle. Yay burcunu anlattım. Yükselen burcun boğa ise boğayı da dinle. Bunların ikisini birlikte değerlendir. Doğum haritanındaki olumlu etkiler vardır. Çok olumsuz, doğum haritandaki çok olumsuz bir yer vardır ve retrolar oraları çok büyük olumsuz şekilde etkileyebilir. Dolayısıyla her aslında genel olarak çok çok dikkatli olmamız gerekir. Çok zor geçeceğini bilmemiz gerekir. Çok çok zor geçeceğini bildiğimiz için o zaman çok zor geçecekse ne yapalım? O zaman sabırlı olmamız lazım. Hiçbir şeye karışmadan, işimize gücümüze devam ederek sabırlı bir şekilde olumsuzluklar olacaktır. Bu dikenli tellerin içerisinden, bu karanlık tünellerin içerisinden, bu kara bulutların altından geçerken birbirimize destek olalım. Birbirimizi sevmeye devam edelim. Güçlü kalalım. Kendi içimizdeki gücümüzü kaybetmeyelim. İçimizdeki potansiyelimizi kaybetmeyelim. İçimizdeki inancımızı kaybetmeyelim. Her şeyin daha güzel olacağıyla ilgili inancımızı kaybetmemeye devam edelim. Her şey bir gün daha güzel olacak. Her gün, her gün her şey bir gün daha da güzel olacak. Her gün bir gün her şey daha da güzel olacak. İnancımızı hiçbir şekilde kaybetmemeye devam edelim, devam edelim, devam edelim. Her gün, her gün, her gün, her gün, her sabah, her sabah, her sabah, her sabah güzel şeyler düşünerek uyuyalım her sabah. Umutla kalkalım, umutla yaşamımıza devam edelim. İçimizdeki olumsuzluk enerjisi olmasın. İçimizdeki pozitif enerjiyi doldurmaya, içimizi pozitif enerjiyle doldurmaya, içimizdeki pozitif enerjiyle yaşamaya devam edelim. Önemli bir 2 yıl geçireceğimizi düşünüyorum. Bu 6 ay bu şekilde geçerken 2023 yılının ilk 6 ayı yine normale döneceğiz ama 2023 yılında son 6 ay yine bu şekilde retrolar var. Şimdi bunu varın siz de düşünün, değerlendirin yani. Bu nasıl oluyor birdenbire? Bakalım hep beraber yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Hepimiz için hakkımızda hayırlısı olsun. <laughs>